Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. E, mazlum coğrafya, ummat coğrafyası Afganistan'dan tüm soydaşlarımıza selam olsun. Ee, sağ olsunlar, var olsunlar. Tüm bağışçılarımızdan Allah razı olsun. Biz de bu Kurban Bayramı'nda iki bin yirmi dört Afganistan Cevdican vilayeti Hocadikka ilçesinde e, çocuklara bayramlık e, bayramlık kıyafetini dağıtıyoruz. Bayramlık e, taksim ediyoruz inşallah. Allah razı olsun hayırseverlerimizden. E, Nurettin Gencer'in vesilesiyle e, yirmi bir tane bayramlık kıyafeti e, kıyafetini dağıtıyoruz inşallah. E, Ecevit Babalık tarafından on tane, Murat Kandemir tarafından beş tane, Mustafa Uçar tarafından hem beş tane. iki bin yirmi dört Afganistan'da Allah'ım kabul etsin, Allah razı olsun inşallah. E, çocuklar sevinirler inşallah. Hazır e, bayramlıkları dağıtıp başlıyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Kurban bayram eydiniz, Eid-i saidiniz mehman bize, tebrik size, hilali nevidiniz, yeka umidiniz mehman bize, tebrik size. Kurban bayram eydiniz, Eid-i saidiniz mehman bize, tebrik size, hilali nevidiniz, yeka umidiniz mehman bize, tebrik size. Eid-i kurban namazı, balalar hoş avazı, mübarek bolsun Müslümana. Halilullah sünneti, bais hak cenneti, hoş haberim halkı cahana. Eid-i kurban namazı, balalar hoş avazı, mübarek bolsun Müslüman.
Ecevit Babalık ve e, Murat Kandemir, Mustafa e, Mustafa Uçar. Bunlardan Allah razı olsun, sağ olsunlar. E, Nurettin Gencer'in vesilesiyle Afganistan'a bayramlık e, gönderdiler. Bayramlık kıyafalar çocuklara gönderdiler. Çocuklar sevindiler. Şimdi e, hepsi giyerler, yani bir renk olurlar. E, iki bin yirmi dört Afganistan'da inşallah Allah kabul etsin. Amin. Allah bunlardan razı olsun. Amin. Allah'ım bunların işine, gücüne bereket versin. Amin. Allah'ım ticaretine bolluk versin. Amin. Allah'ım bunların sofralarına bereket versin. Amin. Allah'ım her türlü belalardan, kazalardan, musibetlerden korusun ve muhafaza eylesin. Amin.
Allah'ım e, ailesine sağlık ve afiyet versin.
Amin.
E, Allah'ım bunların geçmişi, geçmişleri var olsa yani geçmişlerinin, e, geçenlerinin ruhunu şad eylesin.
Amin.
E, geçenlerinin e, ruhlarını şad eylesin.
Amin.
Caylarını cennet bahçesinden eğlendirsin.
Amin.
Peygamberlerimize komşu eylesin.
Amin.
Teşekkürlük ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ee, Nurettin Gencer'in vesilesiyle Ecevit Babalık ve Murat Kandemir, Mustafa Evçar bunlar tarafından e, bayramlık kıyafetini çocuklara e, dağıttık. Yani çocuklara taksim ettik. Sevindiniz mi?
Evet. Teşekkürler Türkiye. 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 Teşekkürler Türkiye.
Kurban bayram eydiniz, Eid-i saidiniz mehman bize, tebrik size, hilali nevidiniz, yeka umidiniz mehman bize, tebrik size.